Saha dışında liderlik görevini vermiş. Oradan mutlu aslında Gomis. Yani oyuna da Okan Hoca'nın meziyet ister. Yani ilk bu oyuncuyu ilk on birde oynatabilirsin. İkinci yarının başında da oyuna sokabilirdi.
Tabii.
Rakip savunma yorulduktan sonra oyunu al, maçı kazan. Artık orada sihirli bir formülü var hocanın.
Ha şimdi mesela lütfen
Okan Hoca konusuna geleyim. Okan Hoca konusunda Dursun Özbek Başkan'la da konuşuyoruz. Fatih Terim'in gölgesinde olsa da sonuna kadar hocanın arkasında. Yani bu sene e, Galatasaray kötü gitse de Okan Hoca'yı değiştirmeyecekler. Onun, onu izlenimini fark et. Aa, tabii medyada çok yazılır, çizilir, Fatih Terim şu bu bir sürü isim yazılır ama Okan Hoca'yı e, pamuklara sarıp e, arkasında duruyorlar. Yani duracaklar.
doğru yaparlar.
Doğru olan da bu zaten.
Doğrusu bu.
Yeni bir Fatih Terim kim olabilir şu anda? Okan Hoca olabilir. Okan Hoca'nın tabii ki stres yaşaması normal. Yani Fatih Terim'le kıyaslanıyor sürekli. Fatih Terim Türk futbolunun en büyük teknik direktörü ama son dönemi formsuz, başarısız. Onu da kabul etmemiz lazım.
Hiç son yıllarda, hatta son yirmi yirmi beş yılda dört büyüklerden kendi isteğiyle istifa eden bir teknik direktör hatırlıyor musunuz?
Yok.
Bir tek Fatih Terim istifa etmişti. Onu da Faruk Süren kabul etmedi. Tabii. Ve ondan sonra dört sene üst üste şampiyon oldu. UEFA Kupası'nı aldı. Bak, benim hatırladığım dört büyüklerde istifa eden son yirmi beş yılda <laughs> bir
Ben
Yok.
kişi var. Fatih Terim. O istifada kabul edilmedi. dört sene üst üste şampiyonluk, UEFA Kupası geldi. O yüzden Galatasaray'ın tüm unsurlarıyla Fatih Terim de dahil olmak üzere Okan Buruk'a destek olması lazım. Eğer mevzu bahis Galatasaray'sa
Evet.
ama bütün Galatasaraylar samimi bir şekilde çok güzel söyledin.
bütün Galatasaray'ın Okan Buruk'ta birleşmesi lazım.
Bir de e, Zeki Uzundurukan söyledi.
Şu basit.
Fatih Terim mesela, evet doğru. Hep söylüyorum da ben yüz yıllar yüz yıl geçse de Fatih Terim ismi yine gündeme gelecektir. Galatasaray'da yaptığı başarılar formsuz ama bence formsuz değil.
Tabii canım, kuşkusuz.
İki buçuk sene bir teknik adam formsuz olmaz. Son iki buçuk sene çok başarısız.
Başarısız diyelim o zaman hocam.
Yani hayır, güncellemediğini düşünüyorum.
Doğru. Başarısız.
Güncellemediğini, günümüz oyunlarına daha e, hazırlamakta zorluk çektiği, hazırlayamadığı bir Galatasaray olduğunu düşünüyorum.
Bence kadro kurmakta sıkıntı yaşadı.
Ne, efendim ne?
Bu arada Gomis'in
Kadro
Kadro,
açıklamalarının devamı çok ilginç.
kurmakta sıkıntı yaşadı.
hangi kadro?
İzninizle
Geçen sene değil, bir
Ne demiş?
Gomis'in açıklamalarının devamını paylaşayım.
önceki sene şampiyonluk kaçtığında bir golle kadro iyi değil mi de?
Evet.
Galatasaray'dan üç buçuk sene ayrı kaldım ama taraftarlar hep beni destekledi. Ayrıldığımda üzüldüm ama geri döndüm, onlar için savaşıyorum. Bir aslan ailesini her zaman korur. Galatasaray'ın sembolü olarak tarihe geçti. Çok iddialı ya hocam, o
Evet, ben,
Kesinlikle.
yüzden
Ne güzel.
Ben hayır estağfurullah, böyle iddialı olsun.
sözünüzü de kestim, kusura bakmayın ama.
Söylüyorum, eksikler var mı var. Galatasaray takım daha iyi oynamalı, daha fazla çalışmalı. Ama Okan Hoca'yı da az önce de söyledim. Hı hı. Tekrar düşmeyeyim. Çok seviyorum. Başarılı olmasını istiyorum. Onun için söylüyorum. Okan Hoca'ya başarı da her şeye yakışır. İyi bir Galatasaraylı.
Evet.
Mutlaka o da kafa yoruyor.
Hocam bir stada gidebilir miyiz?
Tabii tabii.
Yunus var Emre Kaplan'ın yanında. Yunus Akgün. Emre Kaplan, söz sizde.
Teşekkürler. Yunus Akgün'le birlikteyiz. Yunus, tebrikler. İkinci galibiyet aslında benzer bir senaryo. Yine son dakikalarda gelen bir gol. Nasıl değerlendiririz?
Ee, ilk önce takım arkadaşlar ayağına yüreğine sağlık. Çok iyi mücadele ettik e, deplasmanda. E, ayrıca da taraftarımıza teşekkür ederiz. Bize deplasmanda evdeki gibi bize hissettirdi. E, aslında yani bir sıfır kazandık ama çok daha farklı bir maç olabilirdi. Çok net pozisyonlar kaçırdık. E, bunları atsaydık daha farklı bir maç olacaktı. E, ama tabii ki de e, burada kazanmak önemliydi. E, şimdi bir dinleneceğiz biraz. Sonra Trabzonspor maçı için e, çalışmalarımıza başlayacağız.
Yunus, biraz aslında taraftarlar, beklentiler çok yüksek. Takıma önemli isimler katıldı. Ama üç maç sonunda altı puan var ama atılan da sadece iki gol var. Sen saha içinde bunu nasıl değerlendiriyorsun, nasıl yorumluyorsun?
E, tabii ki de çok yeni oyuncular geldi. Yıldız oyuncular geldi. E, ben geri döndüm. Hani geri dönen oyuncular da var kiralıktan. E, biz yavaş yavaş birbirimize alıştık da çok daha iyi bir Galatasaray olacak. Bundan emin olabilir herkes. Sadece tek isteğim taraftarlarımız bize desteğini esirgemesin. Her zaman bize destek olsunlar. E, Allah'ın izniyle yavaş yavaş sezon sonu şampiyonluğu beraber kutlayacağız.
Çok teşekkür ederim Yunus. Bir kez daha tebrik edelim. Yunus Akgün'ün görüşleri bu şekildeydi.
Genç Yunus bu açıklamaları yaptı Emre Kaplan'a. Ziraat Türkiye Kupası'nda parlayan bir yıldızdı Yunus Akgün.
Şu şu evet. Serkan sözü
Hat-trick yaptığı maçta ben neredeyse gözyaşları içinde anlatmıştım. Hani genç bir futbolcunun hat-trick yapması bende de yeri ayrıdır. E, fena da oynamıyor hocam. Nasıl buldunuz Yunus'u?
ya çok iyi de oynamıyor. Benim beklentim daha fazla. Çünkü bu oyunculara limit koyarsak Demirspor'da onun da üstünü koyabilir mi?
Geçen sezon Adana Demirspor'daki evet performansı.
Koyabilir. Limitleri daha zorlaması gerek. Çok potansiyelli iyi bir futbolcudan bahsediyoruz. Hem direkt hücum yapar hem sete yapar. Yani yerleşik savunma yapar, geniş alana da yapar. Daha fazla top rakipteyken pres yapıp daha fazla topsuz oynama, oynaması gerek Yunus'un. Yunus'un da Kerem'in de ben bir savunma arkası koşu yaptığını bugün hiç görmedim. Yani istemiyorlar. Daha çok pres yapmaları gerekir. Kazanıp en kısa yoldan golü bulmaları da, e, gerekir. İkisi de yüksek potansiyel, hele Yunus ciddi potansiyel olan, bana göre Kerem'e göre Avrupa'ya daha önde gidecek oyuncudur Yunus Akgün. Ama iki tane şut attı, bir tane pas attı.
Hocam niye?
Bugün farzen bir asist yapsa, gol atsa kesmemesi gerekir. Biz bu oyuncuları böyle sınırlamamamız gerekir. Limit koymamamız gerekir. Ya bir gol attı, bugün işini yaptı. Hayır. Niye iki gol, üç gol atmadı? Geçen program söyledim ya e, Cüneyt, hatırlıyor musun? Rakibiyle değil, kendiyle yarışan gelişir. Bu oyuncu olarak da takım olarak da.
Doğru.
Bizim Türkiye'de kısır döngümüz bu. Herkes ne oluyor? Galatasaray, Fener bunu yaptı, Beşiktaş, Trabzon. Ya sen bırak, kendin ne yaptın? Oyuncun ne yaptı? Sen geliş. Geçen sene puan kaç aldım farz edelim yetmiş mi? Bu sene ben seksen puan alacağım. Oyuncu olarak Yunus, geçen sene ben Demirspor'da bu performansı verdim. Ben Galatasaray bu sene şampiyonluğa oynuyor. on beş gol atacağım, yirmi gol atacağım, hedef koyacağım. Kerem geçen seneye göre ben bu sene yirmi gol atacağım, yirmi asist yapacağım. Kendilerini geçmeleri gerekir. Hep rakiple biz onunla eşleştiriyoruz.
Kesinlikle.
Sen Avrupa'da var mıydın? İşte sen şu maç şöyle oldun. Sen burada hele. Ya sen bırak, sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Bırak sen başkalarının rakipleri. Sen kendinle yarış. Kendi kendine, kendi kulübüne başarılı ol, tarih yaz.
Ki o potansiyeli olan gençler hocam. Aynen.
Vardır hocam o hedefleri zaten. Yani geçen sene Adana Demir'de beş attıysa Galatasaray'da on atmak gibi bir hedefi illaki vardır.
Ya va, va, var, var da, var da hedefi, var da hedefi yani bakacağız lig sonunda göreceğiz. Daha fazla hedefi olması gerekir. Bu Yunus Kerem işi değil. Genelde Türk oyuncuların işi. En büyük sıkıntısı bu.
Hocam kendi kendini geliştirmek için
Azı gördüler, az başarıyla yetiniyor. Doğru mu hocam?
yok, bence doğru değil. Kendilerini geliştirmek için uğraşıyorlar illaki bu
Bir de baskıdan çok etkili.
Ya kendini geliştiriyor.
oyuncular yani.
Bu kadar mı?
Yok canım,
Yani
Hocam bir de
daha üçüncü haftadayız.
sen sen yani sen bunu hayır sen haklısın diyorsun.
Yani ben haklısın da yani üçüncü haftada konuşuyoruz adam.
hocam
O, ben üçüncü hafta için söylemiyorum. Bu on üçte olsa yirmi üçte olsa daha fazla kendileriyle yarışması gerekir. Eksiklerini gidermesi gerekir.
hocam şunu şunu kaçırıyoruz. Baskıdan insan psikolojisi hocam. Şimdi Emre Akbaba Alanya'ya gidiyor, mükemmel oynuyor. Adana Demirspor'a Yunus gidiyor, mükemmel oynuyor. Büyük takıma gelince taraftar ve camia baskısı bu oyuncuların omuzlarına büyük yük bindiriyor. O yüzden de sahada el ayaklarına dolaşıyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bunları saha dışında e, terapi etmek lazım. Yani büyük takıma gelince hepsi, her takım için, sadece Galatasaray'da değil. Dört büyüklerde böyle bir problem. Abdülkadir Ömür.
Ba
Gönder bir Anadolu takımına, harika işler yapar. Müthiş goller atar, onu yapar, bunu yapar ama büyük takımda çok baskı altında kalıyor Türk oyuncular.
ba baskı, baskı bir insanın baskı hepimiz hayatta bak sporcu olalım siz de işlerinizde herkes burada çalışan kameramanlar, yönetim, herkes yönetmenimiz, editörler hepsi bir baskı hissediyordur.
Kaldıramıyorlar o baskıyı. Tabii hepimiz baskı. Mutlaka.
Bir rekabet var. O baskıda çözülmemek, kırılmamak gerekir. O baskı motive etmesi gerekir.
Tabii.
Öyle fark yaratırsın.
Doğru.
Eğer çözülürsen, kırılırsan bu hayatta tutunamazsın.
Doğru. Doğru.
Yalnız bizim işimiz değil. Her işte, her işte baskı var.
Tabii. Doğru.
Her işte kazanmak, başarılı olmak için mutlaka rakibin çıkacak ve de bunlara karşı da sen de çözülmeyeceksin.
Doğru. Doğru. Katılıyorum. İşte doğru. Doğru. doksan dakikada bunları yapabilmek gerçekten zor. Bizler mesela bir sürece yayıp o baskıyı kaldırabiliriz. Ya da onların çok imkanı var. Hani bizim bir psikolog, ne bileyim bir yaşam koçu, bir ekip kurmamız zor kendimizi zinde tutmak için ama futbolcuların böyle bir şansı var. En iyi spor psikoloğunu tutabilir, en iyi yaşam koçuyla çalışabilir. Ne bileyim o maç öncesi terapiler alabilir ama bunu da yapmıyorlar.
Zeki
Yusuf Yazıcı Lille gittiğinde bunları anlattı. Uyku koçum bile var dedi.
ya devamlı kendini
Orada nasıl başarılı oldu ilk yıl?